Artı TV ekranlarında Yektan Türkyılmaz'la birlikte hazırlayıp sunduğumuz Müdahil programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Yektancığım selam, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Haykocuğum. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Ya programa başlarken, programın ismini düşünürken Müdahil adını koymamızın, ya durum çok değişecek, çarşı çok karışacak, olan bir tane herkes müdahil olmazsa elden kaçacak demiştik. Gerçekten de Yektan öyle günler yaşıyoruz ki hem dünyada, hem Orta Doğu'da, hem Türkiye'de, hem Avrupa'da bütün dengeler yeniden, amiyane tabirle kartlar yeniden dağıtılıyor.
Kartlar. Kartlar <laughs> yine dağıtılıyor, evet.
Kartlar yeniden dağıtılıyor. Biraz konuşalım. Tabii ki biz yeni süreci, işte Terörsüz Türkiye diye iktidar kanadının adını koyduğu süreci hep konuşuyoruz. Bunu konuşacağız. Fakat bu hafta pek çok gelişme yaşandı. Bunlar içerisinde kamuoyunun dikkatle dinlediği bir tartışma vardı. Mümtaz'er Türköne Ruşen Çakır'la Medyascope televizyonunda yaptığı röportajlarda ve aynı zamanda yazdığı köşe yazılarında yeniden bir tartışmayı alevlendirdi. Çok uzun konuştuk bunu. AKP ile MHP'nin yolları ayrılıyor. Ez cümle bu tartışma içinde dolaşacağız. Bunu daha önce pek çok kereler AKP, MHP birlikte siyaset üretmeye başladıklarından bu yana pek çok kez konuşuldu. Devlet Bahçeli'nin subliminal mesajlarından Ferdi Tayfur kasetlerine kadar her şeyin bir anlam ifade ettiği söylendi. Şimdiye kadar da pek böyle bir şey olmadı. Fakat Mümtaz'er Türköne Devlet Bahçeli'yi çok genç yaşlarından itibaren tanıyan, MHP ve Ülkü Ocakları geçmişi olan, MHP ile hala hukukunu sürdüren ve son programında söylediği üzere ben içeriden bilgi almıyorum fakat bana içeriden yahu hoca biraz sus bizi zor duruma düşürüyorsun diyen de olmadı diye açıklama yaptı. Ez cümle şunu söylüyor Mümtaz'er Türköne: kaçınılmaz bir ayrılık söz konusu. Aynı senin Rojava denklemi için hep tarif ettiğin gibi AKP ile MHP'nin veya Türkiye ile Erdoğan ve AK Parti'nin çıkarları ve geleceği konusunda kaçınılmaz bir yol ayrılığı olmak zorunda olduğunu, bir değişimin alttan geldiğini ve bunun uzun süre durdurulamayacağını, Erdoğan'ın bir karar vermek zorunda olduğunu, burada da Devlet Bahçeli ile çatışma ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Çünkü Erdoğan gireceği ilk seçimde kaybetmesi kaçınılmaz bir pozisyonda. Gerçekten ekonomik anlamda dibe vurmuş bir Türkiye var ve hiçbir sınıfın, orta sınıf, burjuva, işçi sınıfı, hiç kimsenin bu iktidardan Bir beklentisi, bir gelecek hayali kalmadı. Son iki seçimde seçim ekonomisiyle köşeye biriktirdiği bütün parayı da Ekrem İmamoğlu yüzünden kaybetti Türkiye. Bunu böyle durduramaz. Hukukun bu kadar dışına çıkamaz. Türkiye'de bir iç savaş, bir çatışma ihtimaline karşı MHP bu yolu ayıracak. Kürt sürecini de sonuna kadar götürecek. Çünkü bu jeopolitiktir. Türkiye'nin hangi hükümeti olursa olsun Türkiye Batı işbirliğinde bir büyüme fırsatı yakalamıştır. Tabii ki bu kadar değil ama izleyicilerimizi hatırlatmak için bu kadarını söyleyeyim ve sana sorayım. Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan arasında kaçınılmaz bir çatışma yaklaşıyor mu sence de?
Yani şimdi bu rejim zaten kendi iç çatışmaları üzerine kurulmuş bir rejim. Yani bu rejime içkin olan bir durum, ardı gelmeyen saray kovalamacaları, devletin iç savaşı, gerilimler, köşe kapmaca. İkinci bir şey de şunu da hatırlamak lazım. Erdoğan hiçbir noktada aslında özellikle 2007 sonrasında tek başına iktidar olmadı sevgili Hayko. Hep birileriyle iktidar oldu. Bir dönem cemaat vardı. Ondan sonra cemaat gitti. Yani ve nasıl gittiğini de hatırlayalım. Bunların hiçbiri böyle rahat gitmeler olmadı. Böyle rahat rahat hani elini kolunu sallayarak kimse kurtaramadı. Canını kurtaramadı hatta. Onlar gitti.
Asker polise ateş etti finalde. Yani Türkiye'de F-16'lar uçtu. İşte yüzlerce insan öldü.
Evet.
Hala konuşamadığımız bir konuyla bitti bu iş yani.
Şu meşhur bir film vardır. İtalyan stili boşanma diye. Bizde de Türk stili koalisyon bozulması öyle oluyor. Yani böyle <laughs> hani böyle öyle koalisyon böyle bozuluyor. Evet, aynen de öyle dediğin gibi oldu. Asker polise silah sıktı, polis askere silah sıktı. Ortalık kan revan. Yani gülünecek şey değil yani olayın kendisi vahim. Ve bir yanıyla da tabii ki eğer bakarsanız siyaseten koyarsanız tabloya kinaye yapmak için yeteri kadar sebep var. Şimdi daha sonra MHP geldi ve bir tek MHP gelmedi aslında. Yani tek koalisyon MHP olmadığını da hatırlamak lazım. İrili ufaklı cemaatler, cemiyetler, artık efendime söyleyeyim kimi zaman eski Ergenekon diye tarif edilen kesimlerin kalıntıları, bazı yani tamamı da değil yani onlar çünkü bu rejimin süresinde bütün bu gruplarda parçalana parçalana geldi. Kısacası Erdoğan'ın iki tane açmazı var. Bir, tek başına iktidar olamıyor. İki, kendi kadrosunu yetiştiremiyor. Kadro yetiştiremiyor. Kısacası bir başka güce sürekli ihtiyaç duyuyor. Yani ayakta kalabilmek için, iktidarda kalabilmek için. Ve şimdi siz başka bir güce ihtiyaç duyuyorsanız otoriterleşmenizin de bir limiti olmaya başlıyor. Nasıl bir limiti olmaya başlıyor? Çünkü şimdi biz bu tarihi biz biliyoruz. Bahçeli bilmiyor mu? Yani başka grupları Erdoğan'ın bugüne kadar nasıl yuttuğunu Bahçeli bilmiyor mu? Veyahut da başkaları bilmiyor mu? Herkes biliyor bunu. Yani bir yandan Türkiye'nin otoriterleşmesi sana bana tehdit olduğu gibi Saray içerisinde de, yani bu rejim içerisinde de, devlet içerisinde nasıl isimlendirirsek isimlendirelim. Orada da tabii ki yani sen bugün MHP'nin başında olsan ya bu gidişin sonunda biz nasıl canımızı kurtaracağız diyebilirsin. Ki eminim bunu diye.
Evet, Ümit Özdağ hapiste, yani Ümit Özdağ hapiste, neticede bu rejimin sınırları içerisinde en dişli olanlar dahi hiç acımadan, sağa soluna bakmadan Erdoğan yapacağını yapıyor.
Tabii. Tabii, tabii kaç kaç metreye kaç metreydi? Yani herkese aynı sonunda böyle bir Erdoğan'ın öyle bir demokrat yanı var. Herkesi o hücreye sokuyor yani. Hani herkes yani bu daha önceki eski Türkiye'de olmayan bir şey oluyor. Herkes zulümden payını bir parça ne kadarsa alıyor yani. Şimdi işin bir kısmı bu. Yani burada bir kredisini verelim Mümtaz'er Türköne'ye. Yalnız Mümtaz'er Türköne'nin anlatısında benim için çok büyük bir problem var. O problem ne biliyor musun sevgili Hayko? Bütün bu anlatı bir yukarıdan bir anlatı. Tamamen bir Erdoğan, Bahçeli, devlet, rejim anlatısı. Yani sanki bütün Türkiye'de olup bitenler bunların kararlarına göre oluyormuş. Yani hani sokaklarda çiftçi gösterileri yokmuş, Yozgat mitingi yokmuş, Kürtlerin mücadelesi yokmuş, Rojava'nın iradesi yokmuş. Hep böyle büyük bir anlatı var. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ikisi aralarında bir şeye karar veriyorlar. Veyahut da jeopolitik güçler yukarıdan bir şeye karar veriyorlar. Bunların hepsi tıkır tıkır oluyor. Böyle bir tarih anlatısı da yok, böyle bir toplum anlatısı da yok, böyle bir siyasal anlatı da yok. Bugünkü konulara ilişkinde ne sürece ilişkin, ne Türkiye siyasetine ilişkin bu anlatı da öyle temiz bir anlatı değil. Yukarıdan birileri dayatıyor, şu bu oluyor değil. Yani siz şimdi 19 Mart'ı anlatıyoruz değil mi? Mesela Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve tutuklanması sonrası gelişmeleri anlatıyoruz. Eğer o sokaklar dolmasaydı Mümtaz'er Türköne'nin bugünkü bu yazısı olur muydu? Eğer anlatabiliyor muyum?
Ama yani bütün bunların da etkisiyle Erdoğan'ın ömrünü tükettiğini ima ediyor belki ama haklısın.
Eğer,
Anlatımında bir parça sağdan bakış çok hakim. Yani hep böyle bir tepeden aşağı inen her şey, herkesin kukla olduğu bir süreç gibi de görmemek lazım.
kesin. Tabii yani bir de yani hani o süreç belki detaylarını konuşuruz. Süreçle ilgili konuştuğu kısımda aslında birçok yerde bir yerde örtüşüyoruz biliyor musun sevgili Hayko? Yani o da mesela bu diyor şey değil diyor, Orta Doğu'da bir tedbir falan değil diyor. Fırsat görüldüğü için yapılıyor diyor bu. Efendime söyleyeyim ayrıca hani süreci bir hani bir milletlik süreci olarak adlandırıyor. Yani burada bir Kürtlerin hak kazanmasından öte veyahut da Kürtlerin statü kazanmasından öte bunun bir tek milletlik çerçevesine konulmasından bahsediyor. Ve kısacası şunu da öngörüyor tabii. Şu noktada onu da öngörüyor. Yani Erdoğan varken Erdoğan rejimi altında bu işin bir geleceğinin olmayacağının da adını koyuyor. Yani onun da altını çizmek lazım. Açık açık da söylüyor bunu. Bu arada çok trajikomik kısmımız hani Türkiye'deki rejimin ne halde olduğuna ilişkin, Türkiye'deki durumun ne olduğuna ilişkin kısmı da sen çok güzel özetledin. Şimdi bir tane gazeteci, eski akademisyen, Eski dediği gibi ülkücü militan, kendisini öyle tarif ediyormuş. Efendime söyleyeyim, eski Zaman Gazetesi yazarı bir bağlantısı olmadan Türkiye'nin siyasetinin geleceğini tarif ediyor. Ve efendime söyleyeyim, benim aslında onlarla bağlantım yok diyor ama kamuoyunun hepsi de bunun böyle olmadığını biliyor. İşte Türkiye'deki korku rejiminin, Türkiye'deki baskı rejiminin Türkiye'yi ne hale getirdiğinde çok net bir örneği. Yani hani biz böyle sürekli imalar, tam işte onların adına konuşmuyor da onun adına birisi konuşuyor da onu demiyor da bunu diyor da biz böyle bir noktaya geldik Türkiye siyasetini konuşurken. Yani Türkiye'nin de otoriterliğin de geldiği seviyeyi çok iyi ölçüyor bence.
Bunu programın tekrarını izleyip not alacağım. Bu hafta Mümtaz'er Türköne'yi Bağdat Kafe'ye konuk almak için harika bir zamanlama. Eğer Medyascope ve diğer programlardan vakit bulabilirsek bunların hepsini sormak isterim Mümtaz'er Türköne'ye. Ruşen Çakır çok net sordu. Partiden direkt bilgi sızdırarak, yani parti adına böyle kamuoyu yaratarak, bir nevi Rasim Ozan'ın Cem Küçük'ün yaptığı gibi MHP adına bir temsiliyet gibi tarif edilmiyor. Mümtazer Bey de hiç öyle bir yerden anlatmıyor. Fakat MHP içerisinden bu anlattıklarından rahatsız olma ihtimalinde bir temasları olduğunu da ima ediyor. Yani beni arayıp da böyle deme diyen olmadı diyor. Demek ki bazen onu arayıp böyle deme diyen veya lütfen bunu de diyen bir hukuk da sürebilir. Bunların hepsini Mümtaz'er Türköne'ye soralım ama son toplamda söyledikleri şeylere insan amin diyemeden de geçemiyor. Çünkü AKP iktidarının öyle veya böyle Türkiye'deki yeni konjonktür ve değişim ve aşağıdan gelen baskıyla beraber dönüşümünün kaçınılmaz olduğu tespiti de iyi bir fikir gibi duruyor ortalıkta. Peki geçelim biraz, aslında süreci konuşmak istiyorum ama daha sıcak konuyla başlayalım. Yozgat'la başlayalım istiyorum. Şimdi Özgür Özel performansı gerçekten Erdoğan'ın kendisini rakipsiz kılacak, Türkiye'yi sandıksız kılacak, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atayacak, işte bütün kötülüklerle saldıracak siyasetini püskürttü kalabalıklar gerçekten. Ve Erdoğan'la bu round açık kaldı. Şu anda Türkiye Erdoğan'ın rakiplerini bastırarak metazori olarak iktidarda kalabileceği bir Türkiye olmaktan çıktı. Ekonomik olarak da çıktı, toplumsal muhalefet olarak da çıktı ve geri püskürttü. Şimdi bu süreci gerçekten de böyle gözüne sokar gibi, inadına gibi gidip Yozgat'ta bir miting yapmayla taçlandırdı Özgür Özel. Daha önce Yozgat'ta çiftçilerin traktörlerle Ekrem İmamoğlu için görüntü verdikleri, özgürlüğü için yürüyüş, yani arabalarıyla, traktörleriyle yürüdükleri görüntüler vardı. Bunu kaçırmadı CHP yönetimi ve gidip tam da orada Özgür Özel'in işte çok şey bir fotoğraf oldu, tarihsel bir fotoğraf oldu. Kafasında Ecevit şapkasıyla traktörle beraber mitinge geldiği. Rakamlar hiç fena değil. Yozgat için bakıldığında gerçekten değişik rakamlar olmakla beraber 40 binle 80 bin arası gidip gelen rakamlar. Bunlar da Cumhuriyet Halk Partisi Yozgat mitingi için oldukça iyi rakamlar. Ne diyorsun Yektan? Yani Yozgat orası çiftçi, esnaf, zanaatkar, Anadolu sermayesi Erdoğan'dan ümidi kesti mi bu kadar?
Şimdi yani burada aslında burada bu o kadar zengin bir malzeme veriyor ki bu Yozgat etrafında olup bitenler sevgili Hayko. Yani o kadar farklı boyutlarıyla değerlendirilebilir ki. Ben ilk başta en genel çerçeveyi söylemek isterim. Yani burada durum, biz 45 yıllık bir durumundaki değişimi konuşuyoruz. Yani sanılmasın ki biz burada bir tek Erdoğan yönetiminin, yani son 22-23 yılın ait bir değişim arzusu görüyoruz. Bence Türkiye toplumu 12 Eylül 1980 itibariyle bu topluma giydirilmiş deli gömleğini yavaş yavaş çıkartma, yani bunu çıkartma, yani toplum tabiri caizse, kusura bakmayın kötü kelime için, işte bu darbenin, faşist juntanın kurduğu ve kurduğu, şekillendirdiği toplum anlayışını, siyaset anlayışını, ki bu anlayış üzerine, böyle bir toplumsal yapı üzerine ancak Erdoğan iktidar olabilirdi. Bunu kusuyor artık. Bunu istemiyor. Yani bunu buradaki kastım şu. Biz özellikle son o 25-30 yıldır Türkçe'ye, yani her anlamda yanlış kullanılan, her anlamda sorunlu bir ifade, Türkiye siyasetini tarif ederken her anlamda sorunlu bir ifade girdi. Türkiye sosyolojisi. Bu Türkiye sosyolojisi şu demektir. Kardeşim, bu memleketin %60'ı, %70'i böyledir. Müslüman, muhafazakar, Sünni, Türk ve bu değişmez.
Sadece.
Sağcı, bu değişmez. Bu değişmez. Bu hep de böyle olmuştur. Şimdi bakın, 12 Eylül'ün çok yaptığı kötülüklerden bir tanesi Türkiye'ye kendi tarihini unutturmasıdır. Türkiye'de kendisinden önceki tarihin mümkünsüzlüğünü anlatmasıdır. Şimdi Yozgat gibi bir yeri, biz bir tahayyülümüz var Yozgat'ın. Bu Yozgat tahayyülü aslına bakın, mesela 70'ler seçimlere bakın, 65'ten bu yana seçimlere bakın. Yozgat 65'te TİP'in %5 nokta küsür oy aldığı bir yer. Efendime söyleyeyim, 70'li yılların seçimlerinde 77'de, 73'te de sanırım öyle, CHP'nin açık ara farkla çıktığı bir yer.
Şimdi bu bir tek Yozgat için geçerli değil sevgili Hayko. Yozgat'ta böyle, Sivas'ta böyle, Maraş'ta böyle, Malatya'da böyle. Yani şu anda AKP'nin kalesi diyebileceğimiz birçok yer böyle. Türkiye'de çatırdayan şey bir tek Erdoğan iktidarı değil. Türkiye'de çatırdayan şey bu topluma, bu özellikle siyasette bu toplumu tarif etmek için kullanılan Türkiye sosyolojisi kavramı çatırdıyor. Yani bu toplumun değişmez olduğu, bu tarihin hep böyle olduğu fikri değişiyor. Şimdi bu noktada çok önemli bu. Yani bu noktada çok önemli olduğunu hatırlamak lazım. Ayrıca bugün de baktığımız zaman Yozgat öyle denildiği gibi tek tip bir yer değil. Mesela şimdi o ilk Kazankaya değil mi? İlk şeyin gösterilerin, traktör gösterilerin olduğu Aydıncık'ın ilçesi. Aydıncık'ın öyle ilçesi, öyle köyleri var ki, öyle köy var ki HDP birinci parti çıkıyor.
Hı.
Yani Yozgat zaten çok çeşitli bir yer. Kürtleriyle, Alevileriyle, Ermenileriyle çok çeşitli bir yer. Yani bunu da görünmez kılan bir anlayıştı. Şimdi gelelim Erdoğan kısmına. Yani bu defa bu değişiyor. Ve aslında baktığımız zaman
Sözünü unutma ama Yozgat'ta, Malatya'da, Kayseri'de, Erzurum'da eski Ermenilerin çok yoğun nüfus olarak yaşadığı semtlerde artık Ermeni var mı? Hala Yozgat'ta bir Ermeni varlığından bahsedebilir miyiz? Belki bir kişi, iki kişi, çok az insan yani.
yok. Yok yok kalmadı. Yok yok onlar kalmadı.
Bir tane numunelik bile yok yani.
Yani demeye çalıştığım kalmadı. Yani sadece Yozgatlılık kaldı Ermeniler arasında.
Evet.
Yani Kayserililik kaldı. Maraşlılık kaldı. Yani hani o bağlantı, orayı halen bağlantısını hatırlayanlar kaldı. Sivaslılık bile kalmadı. Çünkü o bölgede aslında Ermeni nüfusunun halen var olabildiği, soykırım sonrası var olabildiği en önemli yer Sivas'tı. Orada bile kalmadı. Yani her neyse yani kalmadı ama demeye çalıştığım 70'ler 80'ler itibariyle hala var bu arada.
Orada bile kaldı.
Yani bunu her neyse. Şuraya getirmek istiyorum. Her şeye rağmen yani gene bakarsanız mesela Erdoğan iktidarına bakarsanız Erdoğan iktidarının en sağlam yerleriydi buralar. Değil mi? Yani hiç şüphesiz en sağlam yerleriydi.
Ve MHP'nin.
Ve Erdoğan tabii. Bakın MHP aslında azalıyor. Yani biz burası 80 öncesinde MHP'nin merkezi diye bilinirdi burası. Yani daha böyle erken 80'lerde de öyleydi. MHP'nin kalesi diye bilinirdi. MHP'nin çok güçlü olduğu bir yer bilinirdi. AKP onu da yuttu aslında. Ve şunu şuraya getirmeye çalışıyorum. Şimdi oraya bir tane işte o Kazankayalı çiftçi çıkıp turpunan, şalgamınan dediği zaman şimdi şöyle bir durum oluyor. Erdoğan'ın en zılgıt yemek istemediği Türkçe şivesiyle zılgıtıyor.
Evet.
Yani kendisinin sonuna kadar yanında olacağını, çünkü Türkiye sosyolojisine bir tek bizi inandırmıyorlar. Kendileri de inanıyor bunlar. Yani bu halk böyledir. Zaten ben ne yapsam da böyle devam edecektir, kendileri de inanıyor. Yani kısacası bir bütün olarak hem bu şehirlerde böyle, metropollerde böyle görüyoruz ki çiftçi de böyle, Türkiye'de total ve çok kuvvetli bir dönüşüm arzusu var. Yozgat meselesi bunu çok iyi gösterdi. Özgür Özel kesinlikle iyi yönetiyor. Çok iyi bir lidere dönüşüyor ama hani Özgür Özel'i biz önceden de tanıyorduk. Niye önceden iyi bir lidere dönüşmüyordu da şimdi dönüşüyor? Çünkü yani aslında bu baskı, bu gerilimler, bu diyelim dip dalga liderliğini de şekillendiriyor. Liderliğini de yaratıyor. Bunu akılda tutmak gerekiyor.
Tabana yaklaştıkça büyüyor. Yani biraz da bunu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanları nezdinde yapabilen ender isimlerden bir tanesi.
Tabii.
Yani bir Deniz Baykallar, Murat Karayalçınlar, Kemal Bey bile bu kadar değil.
Yok yok. Hatta Kılıçdaroğlu'yla. Yani bir bürokrat en sonunda. Biz Dersim'de falan büro deniyor ama en sonunda bir bürokrat yani bu.
Evet. Evet. Yani Özgür Bey öylesi bir kriz anında genel başkanlığı daha iyi, daha kıvrak, daha etkili yapmayı da bu süreç içerisinde biraz daha hızlandırdı. Hakkını yememek lazım. Erdoğan'ın daha önce ananı da al git diye azarladığı çiftçinin daha sonra hayatının nasıl mahvedildiği, o adama nasıl kişisel olarak kafayı taktığı, tımarhanede yatırdığı, bankalardan haciz koydurduğu, hayatını mahvettiği hikayesi var.
Şüphesiz. Korkunç bir hikaye o.
Yani çok çabuk geçiyoruz, korkunç.
Korkunç bir hikaye.
Bir insanın hayatı kaydırıldı orada, ona o tepkiyi gösteren çiftçi. Al sana çiftçi şimdi yüzlerce traktör, on binlerce insan Yozgat'tan sana o şiveyle yeter diyor.
Unutulmuyor işte değil mi? Yani unutulmuyor. Biz o bastırdı, yaptı diyorsunuz ve sonra gelip dönüp buluyor sizi yani. Aradan zaman geçiyor, şu oluyor, bu oluyor ama sizi buluyor ve bu bir dediğin tekil örnek de değil. Birçok insanın Erdoğan'a soru soran, Erdoğan'a yani halimiz iyi değil diyen, şuna bu böyle olmuyor diyen birçok insanın başına bu anlattığın hikayenin değişik versiyonları geldi bu arada. Onu da eklemek lazım.
Evet, Soma'da tekme tokat dövdüler. Belki Erdoğan bile vurdu.
Korkunç.
Yani hatırlıyoruz o görüntüleri. Gerçekten korkunçtu. Şimdi Türkiye'nin değişim dönüşüm zamanlarında hep aynı zamanda da çok tehlikeli zamanlar olur bunlar. Yani Devlet Bahçeli'nin sokak çatışmalarına Erdoğan'ın kendisini kurtarmasına razı gelmediği, yine Türköne'nin anlatımından tırnak içinde söylüyorum.
Kesin.
Bir kriz varken genelde de böyle bir büyük skandallar, büyük kasetler, işte büyük bir aynı zamanda hırsızlığın ve uğursuzluğun boyutu, asıl turp dedikleri durumlar ortaya çıkar. Bu 17-25 Aralık'tan beri karşımıza ara ara çıkıyor. İşte çeşitli itirafçılarla geliyor. Sedat Peker neler söyledi Yektan? Yani normal bir ülkede hırsızlığın, uğursuzluğun devlet nezdinde Suriye meselesinin bu kadar büyük suçların itirafı duruyor. Ali Yeşildağ Erdoğan'a en yakın aile dostlarından neler anlattı, neler ve bugün başka bir iddia var.
Şimdi bunları cemaatçiler veriyor, bunları Amerika veriyor, bunları Suudi Arabistan veriyor filan. Şimdiye kadar bu tip bu bilgileri itibarsızlaştıran, kırmızı çizgi haline getiren Erdoğan ve ailesi hakkında pek eleştiri yapılamayan bir dönemden geldik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kürsüden 45 tane kaset var. 40'ı <clears throat> bulundu, 5'i kayıp. Ülkeyi beka sorununa soktun. Hepiniz bu işin içindesiniz. <coughs> Çok özür dilerim. Aynı zamanda mevsim dönüşümü, hepimiz hastayız.
Geçmiş olsun.
Çok pardon. Evet. Ve Kıbrıs'ta çok iyi gazetecilik örnekleriyle beraber Faryalı'nın finans müdürü Cemil Önal'ın Erdoğan'ın kendi payını sorduğu ve kendi payını alamadığı için bu düzene, bu soygun düzenine kızdığını iddia ettiği bir haberciliği de var. Bir röportaj yapıldı Serdar Akınhan'la ve çok konuşuldu. Ne diyorsun Yektan, Cumhuriyet Halk Partisi niye ilk defa direkt Erdoğan ve ailesini ve en yakınlarını Süleyman Soylu'yu ve Hakan Fidan'ın da isminin geçtiği bu iddiayı el yükselterek kullandı? Kurultaya karşı, iptale karşı, İmamoğlu'na karşı başka bir şey mi deniyorlar?
Ya bence bu, yani bu rejimin çözülüşü, rejimin köşeye sıkışmasıyla, sarayın daha doğrusu sıkışmasıyla zaten çok paralel giden bir süreç. Ve daha neler döküleceğine hepimiz şaşıracağız sevgili Hayko. Yani biz şimdi bu rejim üzerine sürekli konuşuyoruz. Türkiye siyaseti üzerine konuşuyoruz. Yani bu şu ana kadar ben henüz çok büyük bir şaşırma yaşamıyorum. Ama yani bunlar gerçekten açıldığı zaman, yani bu dosyalar bir gün açılabiliyorsa, tabii arşiv tutmuyorlardır ama bir şekilde göreceğiz, anlayacağız bu rejim sonrasında. Yani yok artık bu kadar da olmamıştır. Yani bu kadar, nasıl bu kadar olmuş diyeceğimiz hikayelerde çıkacak. Şimdi burada tabii bir Kıbrıs parantezi açmak gerekiyor. Kıbrıs'ı iyi anlamak lazım sevgili Hayko. Kıbrıs Türkiye'nin soğuk, özür diliyorum, İkinci Dünya Savaşı sonrası Soğuk Savaş dönemi hikayesinin özetidir, özüdür, kara kutusudur Kıbrıs meselesi. Her anlamıyla öyledir. Ekonomik olarak öyledir, siyasi olarak öyledir, kültürel siyasetiyle öyledir. Efendime söyleyeyim, yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de kontrgerilla tarihi yazacaksın. Kontrgerilla Kıbrıs'ı merkezine alarak ancak yazabilirsiniz. Yani kontrgerillanın tarihi için tarihi Hakkari'de başlamıyor. Bunun şeyi söyleyin siz. Merkezi Kıbrıs'tır. Efendime söyleyeyim, Türkiye'de solculara karşı yapılan katliamların taksanız bunun yine merkezi Kıbrıs olacaktır. Kıbrıs yani her türlü usulsüzlüğün, her türlü yolsuzluğun, her türlü şey olduğu bir yerdir, harmanlandığı bir yerdir. E peki niye bu böyle oldu?
Yapmak gerekiyor. Çünkü
Yektan, bende kesiliyorsun ama arkadaşlara soracağım yayında bir sorun var mı diye hemen bakıyorum. İnternette bir sorun gözüküyor. Yektan tekrar.
74 işgal.
Evet. Yektan, duyabiliyor musun beni? Evet. Sanırım internette bir problem. Ah şu stüdyo oldu da televizyon stüdyolarında olduğumuz, rahat rahat yüz yüze konuştuğumuz dönemlerin kıymetini bilmedik. Şimdi bu yeni teknolojiyle artık hepimiz cep telefonlarında ufacık köşelere düştük. Oradan konuşmaya çalışıyoruz. İnternet izin verdiği kadar, gerçi programımızın da sonuna doğru gelmiştik. Biraz Kıbrıs'ı, biraz yeni kaset iddialarını ve iktidarın yolsuzluklarla yeniden sınanacağı bir dönemi işaret eden bu durumu konuşacaktık. Kıbrıs'taki meslektaşlarımızın başarılı haberleriyle. Malum sevgili Sırrı Süreyya Önder'in haberlerini bütün Türkiye'ye an be an takip ediyoruz. Sırrı Süreyya rahatsızlanınca Adalet Bakanlığı'na İmralı heyetinin yapması gereken ziyaret ertelenmişti. O ziyaret için tekrar bir randevu talep edildi DEM Parti tarafından ve Adalet Bakanlığı'nda yeni bir görüşme bekleniyor. Bu aynı zamanda yasal düzenlemelerin hızlıca konuşulmaya başlanması anlamına geliyor. Eş zamanlı olarak Pervin Buldan bugün tekrar İmralı Adası'na gitti. Yanında Faik Özgür Erol'la beraber Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından, Abdullah Öcalan'ın avukatlarından daha önce de İmralı heyetinde DEM Parti eş başkanlarının beraber gittikleri heyette yer almıştı. Kısa bir açıklama yapıldı ve süreç devam ediyor. Son haber olarak da Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis öldü ve rahmetli oldu diyelim, ne demek lazım, hayatını kaybetti. İlk Latin Amerikalı Papa olarak, LGBT dostu Papa olarak gerçekten Katolik Kilisesi'nde büyük reformlara imza atmış ve dünyada pek çok insan hakları savunucularının takdirini görmüş bir din adamıydı. Papa Francis, Paskalya Bayramı'nın hemen ertesi gününde hayatını kaybetti. Evet, bu hafta müdahil bu kadar. Haftaya sevgili Yektan'la beraber tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.